Biliyorsun hani bu işleri sen.
Evet.
<laughs> Sen bilirsin bu işleri. Nasıl geldi? Anacığım. Ben ne yapıyor anacığım?
Komşum geldi. Esma geldi bak Esma.
Esme de bu mu?
E, Esma yenge oğlum. Şey Esma abla o şey alar sen Esma. Ve iki tane Esma var diye.
Annem komşusunu uğurla işinde değil mi Es Esme yenge görüşürüz.
Hadi hadi Esma. Oldu Esma selam söyle.
Hadi görüşürüz Esme yenge. Bu da Esme yengem.
Vallahi. Hadi.
Hadi görüşürüz Esme yenge. Kendi izlersin buradan. <laughs> Hadi görüşürüz Esme yenge. Anne bugün ne yapıyorsun bakay?
Vazgeçeceğim bak.
Açılışı yap arkadaşlar, konuş bakalım şimdi.
Hoş geldiniz. Bak komşum geldi, gönderdim komşumu. Birazdan torunlar gelecekler.
Oo.
Babası gidiyorum ben.
Kuvas'a gideceğim. Doktora gideceğim değil mi? E, şeye, sağlık ocağına gidecek.
Harbiden gideceğim.
İyi anne. Evet annem yemeklerini, yemeği yaptıyım anne.
Kapısı düşeceğim. Sorun söyle.
Kabuska mı pişirecek?
Ahım
Kabuska yemeği yapacakmış anne.
çorba yaptım.
Ha, çorba yaptık. İyi bakalım ne çorbası yaptık? Göster bakalım. Oo, bu ne çorbası anne?
Şehriye.
Tavuk suyundan mı?
Dün tavuk kesiyoruz, onun suyunu.
He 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 evet. Doğru söylüyor anne. Başka ne yemeği yapacaksın? Ha, kabuska dedin doğru. İyi bakalım. Bugün e, bir vlogumuzu çekelim. Nasıl bir gününüz geçecek? Hadi bakalım anne. Anne kolay gelsin.
Soğuk.
Ne yapıyorsun bakayım bugün anne?
Vallahi çarşıya gittim geldim.
He.
Balık aldım.
Ne balığı aldın bakalım söyle arkadaşlara.
Bir tek hamsi var. Başka balık yok.
Yok mu?
Yok.
Ne kadar kilosu anne?
on beş.
on beş lira mı?
Ha.
Nasıl hamsiler?
Taze.
Taze mi? Diri diri.
Sab sabahleyin gelmişler.
Bakıyor arkadaşlar diri diri.
Sabah gelmiş.
Gerçi bu benden ölmüş ama. Neyse. İyi işte. Zonguldak'ta durup da taze balık yemezsek artık biz danala.
Kara e, Ereğli'den gelmiş.
Evet.
Balık yediniz mi? Aldınız mı o?
Aldınız. Aldınız mı diye annem size balık?
Üç hafta önce aldım, bayağı çıktı.
Bayatçık. Gerçekten e, her balığı biz yiyemiyoruz yani.
Yemedim.
Bayatını tazesini hemen anlıyoruz. Yiyemiyoruz ama anne.
Ben şöyle baktım önce.
Neyle baktı bu göster?
Baktım sert.
Ha.
Hmm, hoşuma gitti.
Hmm.
Gibi.
Evet. Anne anlıyoruz değil mi biz bayatı?
Anlıyorum. Kızardığı zaman koku yaptı.
Biz yiyemiyoruz değil mi şeyi?
Asla yemem. Köpekler benim geçenleri.
Zaten yiyemiyoruz. E, bayat e, hamsi yani ba bayak balığı, balığı anlayabiliyoruz. Karadeniz'de illa anlıyor yani. E, şey yapamıyoruz. Daha nasılsın anne?
He?
Daha nasılsın?
İyiyim ben ama çok fazla gittim gelmişti. Yarın dikeceğim yarın.
Ne yapacaksın yarın?
Bezelye dikeceğim. Sarımsak.
Bezelye dikeceksin yarın.
Hmm.
Sarımsak mı zannedeceksin yarın anne? Onu zannedeceksin.
Yarın dikeriz.
Sarımsak yetiştiremiyoruz anne yarın.
Erken.
Bezelye dikeceğizmiş yarın. Hadi bakalım. Balığımızı temizliyoruz. Kediye balık ver ne? Kedi balık istiyor bak, balık ver. Yok mu burada? Küçüklerine atı var içinde. Gerçi içinde şeyler var ve yumuşaklar atı var.
Küçük böyle küçük yok. Ne var?
Arkada.
Hadi gel. Al oğlum. Evet. Annem balığını temizle. Buradan tüm gurbettekilere, Avrupa'dakilere, tüm Türkiye'dekilere, herkese selamlar, sevgiler. Annem ve annem de burada. Kedi de atıyor annem. Ee, herkese selamlar buradan. Yüzü gözükmüyor, ışık mı vuruyor anlamadım ben burada.
Bilmiyorum ki.
Hamurcu teyze. Balık mı şucu? Hamurcu teyze. Hamurcu teyze.
Balık yaparız akşama.
Akşama balık var.
He. Çorba.
Çorba. Her şey var. Yiyecek.
Var.
Evet arkadaşlar.
Hava soğuk.
Ev hava soğudu. Baya temizliyor şu an.
Keşke.
Annem balığı temizliyor. Hadi bakalım temizle. Bugün torunum geldi anne.
Bunda geldi.
Bugün annemin torunları geldi. Anne takipçiler diyorlar ki teyzeyi çok sevdik diyorlar.
Beni çok mu seviyorsunuz?
Evet.
Selam göndermişiz. Allah razı olsun.
Selam.
Benden de selam sizlere.
Seni çok seviyorlar. Hamurcu teyze.
Türkiye'ye geldiği zaman gelin bak evim burada havanın karşısında.
Evim karşısında diyor anne.
Evet. Zaten bütün Avrupa'da bizim ben şehre tanıdım. Türk'ün her tarafında var Almanya'da. Ayten yengem var, Rahim yengem var.
Evet.
Çok kişi var.
Her yerden kimseler var diyor soy.
Var her yerden var sağ olsunlar.
Evet. Kedi balığı balık. Gel lan. Neredesin? Al bak şurada balık var. Al. Evet. Kedi e, annemin torunları geldi.
Gelin. Üşüyorlar. Gel.
Nereden geliyorsun Simay?
Arka tarafa gittik.
Rüzgar var kızım Sevda.
Ha, soğuk var soğuk. Evet. Annem geliyormuş.
Temizle ben bunu geliyorum ben eve.
Evet kızım.
Kanlarla dolmuştu.
Üstü yaklaş. Hmm.
Kanlı balık bu. <laughs> Evet annem.
He? Kesin mi?
Evet kız kardeşim de geldi. Kıvanç. Oğlum. Bak bakın el salla.
Dersini mi cimri?
Bay bay yap. Bay bay.
Çıkartıyor mu böyle?
Evet. Torununu seviyor annem şimdi.
Gel.
Kedi ver kızım kediye.
Şimdi yukarı bak yukarı.
Kediye ver kızım at. Kedi atalım mı? Al. <laughs> Kedi balık atıyoruz.
Anne sen küçükleri bana ver.
Şunlar neler bir baksana ya.
Hacer anneye selam söyle Simay. Hacer anne.
Ha evet bak Hacer anne bakıyor kızım.
Aa, görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Merhaba de bak.
Merhaba.
Tren geçiyor.
Evet arkadaşlar, trenimize geçti. İşte havalimanında son durum. Her yer inşaat. Her yer inşaat oldu. Anlayacağız. Her yer inşaat. Evet, gidelim bakalım. Evimiz bakın. Sonbahar değil sanki, yaz yaz. Soğuk olmasa anlamam kış olduğunu. <laughs> Gerçekten hava çok güzel. Yemyeşil aslında. Daha buralar kurumadı. Ağaçlar dökülüyor, yapraklar dökülüyor ama gerçekten havamız çok güzel. Çok e, iyi yani havamız. E, gerçekten iyi yani. Burada annemle balık temizliyor. Torunu bakıyor. Anneciğim sana neye bakıyorlar bunlar böyle?
Torunlar ben olmadı gitmiyorlar be.
Neye gitmiyorlar?
Eve gitmiyorlar diyor annesi.
Allah Allah. Seni seviyorlar bunlar.
Durmazlar torun. Seviyor küçüğü küçüğü. Yiyor yemez mi hiç? Ah ona vay ona.
Nenen anne? Torun, torun çok, torun çok seviyor seni.
Tavuklar balık. Seviyorlar.
Simay kenara geç kızım. Şöyle. Ha. Görsünler senin yüzüğü de görsünler.
Hadi hele.
Senin yüzüğü ne oldu? Kim yırttı?
Ege.
Yırttı mı yüzüğü?
Benim de yırttı.
<laughs> Şşt, bu yırttı bu.
Simay Handan teyzem var ya bizim arkada.
Evet, Handan teyze abla varmış.
Onlar görüyormuş ha sizi.
Ee, görüyormuşlar bizi burada. İzleyin, bizi izliyormuşlar buradan.
Aha görsünler sizi.
Ee, e, ablacığım, Handan ablacığım, e, eşinizin adını bilmiyorum ama Seda dedi şimdi Handan abla diye.
Abu Selda bir sürü.
Ee, buradan çok selamlar sizlere. Ee, çok çok selamlar. Annem de size hep okuyorum burada. Ee, annemin de sizlere selamı var.
Soğuk soğuk var. Ben balık temizliyorum, aklım burada benim. Selam herkese selam. Tanımayın ama herkese selam.
Hacer anne, Selvi abla, Aleyna abla,
Evet.
Hacer ablayı tanıyorum ama.
yenge. Hepinize selam söylüyorum. Yıldız, anne neydi?
Almanya'da kendisi gelemedi ki.
Handan teyze.
Gelseydin tanışıyorduk en azından.
Handan teyze. Herkese selam.
Handan.
Herkese çok çok selam.
Ne kızım?
Küçükleri de var, tavuklar bakıyorlar.
Ee, balığımızı kızart. Şimdi balığımızı temizledik.
Kime tavuk o?
Şey yapacağız.
Sen tavuklar atın.
<laughs>
Ya tamam Simay.
Dökerim ben.
Ha, nereye atacağız?
Atması. Tavuklara.
Tavuklara.
Tavuklara balık atma kızım.
Güneş var, soğuğu var Selda.
Kedilere veriyoruz, köpeklere veriyoruz. Gerçi bunlar dokunuş şey aslında ama. Evet.
Ben horozu tutuyor size kestiriyor yakını.
Ee, an... Ne tutacak anne?
Horoz.
Ne horoz yapacak verecek?
Torunlar yiyecekler.
Ha, torunlar horoz mu kesivecek?
Ya.
Aferin sana be. Evet. Annem balığını temizliyor.
Yesinler çocuğu. Neyle pastalar evlerinde.
Ee, şimdi tane tane. Bunu kim yıkacak anne? Tane tane.
Sen yıkacaksın.
Eyvah. <laughs> Kamera arkasını ben yıkayacağım.
Bu ne kız?
Armut düştü anne.
Taktı bir şey geldi.
Kamera arkasını ben yıkayacağım bunu tane tane. Annem uğraşmaz pek yıkamasıyla.
Gidiyor kızım.
Ben şey yaparım. Yıkayıvırım anneme. Anne günü nasıl geçiyor bakalım buradan söyle te- takipçilerine.
Allah işte her gün bugün geç işte.
Bugün hava güneşli.
Güneşli. Yarın yağmur yağacakmış.
Yarın yağmur yok herhalde anne.
İnşallah yoktur da bahçeye erken giderim ben yarın.
Aman erken gitsen ne olacak ya. Bizim buradan konuşmamız Egeliler gibi taklit, taklit ediyorsunuz der, tak tak taklit diyenler.
Eyvah eyvah geldi.
Bizim şivemiz taklit değil. Orijinal Zonguldak şivesi. Zonguldak şivesi böyle değil mi anne?
Evet biz böyleyiz.
Biz böyleyiz.
Hayatta değil kurmam ben.
Kıvırıyor aslında anne.
Bazen yapacağız.
Yerince yapacak.
Tabii.
Tabi yerince konuşmasını biliriz.
Ne?
Ne yiyorsun ya abi?
Mama mama.
Mama mı yiyorsun? Ekmek, bu uşak ekmekçi olacak herhalde Seda. Sen ekmek fırını açıyor buna. Oğlum ne yiyor? <laughs> Evet.
Şimdi balığını temizle. Temizle hamurcu teyze, temizle.
Gel.
Hadi bakalım.
Geliyor aga. Simay elime.
Ay anne, senin bu torun ne yapıyor böyle?
Niye? Kocaman ekmek almış. Kendi boyu kadar var.
Vallahi var.
Ha. Tamam git git hadi git.
Verme ya.
Döverim önünü ben. Gel. Gel oğlum.
Git oğlum git. <laughs>
Gel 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 gel. Gel. Gel oğlum.
Annem şimdi. Anne epey temizledi değil mi?
Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Balıklarının son aşaması temizle. Ben de şimdi balıklarını yıkayacağım annemi.
Şeyde kapat ketan su
Ee, Selda kağıtla su de gosun de annem.
Temizle abi, temizle ne yapıyor?
Balığı, e, balığı temizledik. E, şimdi de bu şekilde gidiyor. Zonguldak'la böyleyiz biz Zonguldak'la. Bartın. Buradan Almanya'dan bir abi dedi ki Hakan dedi bizi dedi Çaycuma'ya gezdir dedi. Eğimi doğru çekti dedi. Ee, Sev, Sezcan abim. Sezcan herhalde adı, yalan olmasın. Sev, Sezcan abime çok selamlar. Ve ailesine. Herten miydi? Her ne? Her neye selamlar buradan. Abim. Kendisi e, Kırnapçı mı soyadı? Sezcan Kırnapçı mıydı?
Tamam bitti.
Buradan abimize çok selamlar değil mi?
Evet.
Abim ve eşine.
Türkiye'ye geldiği zaman bizi buyurunuz. Bak ev havalı karşısında.
Sezcan abi.
Evet bekliyorum sizi. Hepinizi bekliyorum.
Hey, herkesi bekliyoruz.
Evet.
Şimdi balığımızı yıkayalım. Annem. Anne sen tut, ben çekem seni. Annem şimdi horoz tutacak torunlarına. Evet şimdi annem horoz tutacak. Bak ta nerede şu, bak şu.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Nerede burası bu?
Bak işte bak geliyor.
Gel. Gel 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 gel.
Hadi anne hadi bakalım.
Kullanıyor zaten. Yok.
Tutabilir miyiz? Annem şimdi tavuk tutacak. Horoz tutacak. <laughs>
Türkiye büyük lan? Kırmızı.
Daha büyür anne, kırmızı daha büyür.
Ee, bak o arkada ne yapacağım?
Şimdi annem balığını kızartıyor. Hadi bakalım kızart. Ne yapıyorsun anacığım şimdi? Başladım bakayım balık kızartma. Balık kızartacaksın değil mi şimdi?
Evet.
Hadi bakalım. Hamurcu teyze balık balık peşinde.
Taze bezle.
Ha?
Fazla yıldır ediyor.
Taze mi anne?
Taze sert olursa taze.
Sen, yumuşak değil değil mi?
Hayır. Sert sert.
Hmm. Sert mi?
Tabii.
Hmm. Hadi bakalım.
Bu
Annem balığını kızartıyor. Kızart bakalım anne.
yağ yansın.
Ya yansın mı?
Hmm.
Hadi bakalım. Mısır unundan annem önce şey yapıyor. Karıştırıyor değil mi?
Tabii.
Evet. Hadi bakalım. Balığını kızarsın annem. Evet arkadaşlar. Yağımız da burada kızıyor. Zonguldak insanıyız değil mi anneciğim biz?
Doğma büyüme Zonguldaklıyız.
Zonguldak. Zonguldaklar nereden gelmiş o zamanda anne?
Ben bilmem.
Ee, şeyden. Hmm, Kafkasya tarafından mı? O taraftan gelinme. Kıpçak Türk'ü, Kıpçak Türk'ümüzmüş. Ne boyunda? Ee, çünkü bizim şivemiz oranın şivesine aynıymış. Zamanında oladan bu taraflar göç olmuş. Şimdi diziyor musun sen ne?
Şu eğri mi değil mi?
Düzelttim tavayı.
Yok.
Sen bunu çizmeyecek mi tavada? Kalıp şeklini çıkarmayacak mı?
He?
Böyle e, dizmeyeceğim tavanın içine.
Sizce?
Ama böyle ters kapağıyla çevirmeyeceğim mi?
Yok öyle böyle oldu ki bu.
Öyle yap, hem öyle değil.
Alacağım, bal alacağım.
<laughs> Balık tavası alamamış.
Ne?
Annem balık tavası alacakmış. Hadi bakalım alsın. Annem şimdi balığını kızarsın bakay. Oğlum neredesin? Neredesin? Hah geldi. Pinti biberi. Burnunun üzerinde yara olmuş. E oğlum ve. Ve ah yavrum ve.
Sevmem.
Oğlum.
Ne yaptı anneme?
Evet kız kardeşim burada. Lan Keltoş. Ne yapıyor?
Ha sen ne yaptın?
He?
Ne yaptın?
Çorbanın üstü çorba da kepçenin karıştıracak sonra.
Bak. Göster. Babası çocuklarına ne almış?
Ne almış? Oo, Kıvanç Ege, Simaysu. İkisini adları.
Evet.
Yaptırdı mı?
Boyunluk bilir. Evet. Yaptı.
Ha, az değil. Oğlum. Şşt, ne yapıyorsun?
Bay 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 bay.
Bay bay. Buradan buradan e, abileri ablaları bay bay yap.
Bay bay oğlum. Bay bay.
Bay bay yap.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Gidiyor gidiyor.
Balıklarını kızartıyor.
Çok büyük olduğu için bu tarafta bu tarafta ver.
Karan çıkıyor yerine.
He?
Şöyle aç varam sen. Ha.
Ben de sevmiyorum, seviyorum.
Ne sen yani?
Bileğimi seviyorum. Kulaklarımı severim.
Neyi?
Ben hiç küpe takamıyorum anne. Altın da gümüş sahte hiçbir şey takamıyorum ya.
Geçiyor.
Çok yara oluyor kulaklarım.
Allah Allah, ben zaten kurban yok belli.
Allah Allah.
Böyle bir yarın alırım.
Tabii. Sen kim aldı onu? Hakan aldı. Küpeleri ilk maaşımdan almıştım o zaman. Kaç liraydı anne?
Beş lira. iki yüz elli.
iki yüz elli liraydı. iki bin on beş yılında.
Şimdi beş yüz ne? Bir milyar iki milyar vardı o.
Şimdi tabii o zaman, o zaman ilk aldığım maaş dokuz yüz otuz dokuz liraydı. <laughs> Ha, iki yüz elli lirasından küpe aldık.
Beş lira oldu.
Ee, biraz da e, Kebap mebap yedik o gün. O gün kutlama yaptık. Değil mi anne? iki bin on beş Eylül ayında. Tam hani on beş sene geçmiş.
Oldu.
Ya.
Hakikaten içecek alsın.
Evet.
Böyle aşırı soğuktan.
Orada tutuyorsun abla.
Kapının ağzını tutmasın Denay.
Şakır balık mı kızım?
Gel oğlum, gel oğlum.
Anneanne.
Ben kızım.
Alap torunlarıyla.
Saat geliyor.
Sevda şakır balık mı kızım bunu?
Lan oğlum ne yapıyor lan? Ana bir şeyler yapıyor anne.
Lan abu yolu çeker Sevda. Kız kız kız.
Gelmiyor, çekil öpücüm gör. Benimkini de çek. Senin kapağı kapağı.
Yaramaz bu anne.
Oran kayıp mı var?
Çok yaramaz hele bu. Kıvanç.
Çok, çok daha o görmediğiniz kadar daha evde var.
Oğlum. Lan ne oluyor?
Annem hadi sen var bu.
Kayıp mı kızım?
Annem balığını kızartıyor.
Vız tepen darılar böyle alnına konuyor, her yerine konuyor.
Yok yok fark etmez.
Misafirlerimiz var bugün.
Kim?
Sen?
Samet gelmeden gidecek bakalım.
<laughs> Ee, ah gene geldi gene geldi. Yapma yapma.
Kız.
Eylem.
Bak bak bak. Bak mama diyorum bak. Sevda mamam diye kız.
Oğlum.
Ben de ya.
Mama anne bizi sen.
Balıklarını annem kızartıyor bakay. Torunları balık yedim anne.
İsimler farklı. Tuzu var mı bilmiyor musun?
Yesinler mi? Bakayım mı tuzuna?
Bunu bak şunu yoklatacağım.
Ha, bakayım. Hmm. Bakalım. Kalan çıkıyor mı? Hmm, güzel anne.
Değil mi?
Anne güzel olmuş mu?
Hı.
Güzel olmuş güzel.
Ağzım yandı.
Karadeniz hamsisi.
Aha, evet.
Ereğli mi?
Evet dediler. Haber ver.
Çaycuma'nın hamsisi yok mu?
Çıkmamış yok orada.
<laughs> Kız Çaycuma deniz mi var? Çıkarsa Filyos'a çıkar.
Orada. Orada da yok o.
Filyos ilçesi tabii şey beldesi o ayrı da hani Filyos'ta Filyos'ta şu an çıktım bilmiyorum da e, yokmuş mu?
Yokmuş orada. Bunu satmış herhalde.
Ha günlük satıyormuşlar.
Daha çıkmamış Serdar öyle dedi.
Zonguldak'ta ben Zonguldak bize altmış kilometre.
Ondan sonra olsun yapan balık hem de.
Zonguldak'ta isteyen balık anne gideceğim pazar günü.
İsrail de olsun ya.
İstavrit mi istiyor?
Pahalı.
Tamam.
Pahalısı almasın.
Hamsimiz burada kızardı, kızarıyor. Çok güzel. Ee, annemin eline sağlık. Eline sağlık Hamuş teyze.
Afiyet olsun.
Vallahi billahi yapıyorsun sen bu iş, beceriyorsun. Biliyorsun hani bu işleri sen.
Evet.
<laughs> Sen bilirsin bu işleri. Evet arkadaşlar balığımızı kızarttık.
Ne?
Yemeğimizi yiyoruz.
Ee?
Samet hoş geldin Samet.
Hadi.
Samet hoş geldin. Ne yapıyor? Hadi bakayım karnı doyur. Kaynay seviyormuş bak balık pişirmiş size kaynay.
Ha?
Evet balığım yemeğimizi yiyoruz.
Bir şey su dökün bardak götürün.
Annem yemeğini hazırladı. Biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar.
Sen çorba musun?
Hadi bakalım. Annemin torunları gidiyor. Anne torunlar gidiyor lan anne.
Gidiyorlar, gidiyorlar.
<laughs> Simay'cığım ne yapıyorsun canım?
Torunlar gidiyorlar. Al.
Ayakkabılarımı giyiyorum.
Gidiyor musun şimdi?
Evet.
İşler işler iki günden geliyor.
Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Gene geliyor oldu mu?
Olur.
Gel güzel seni.
Yemek yemedim mi?
Beni.
Hadi gel, gel.
Hadi gidiyoruz oğlum.
Kendine iyi bak oldu mu? Benim bir tane.
Hadi gel, eyvah.
Geç geç gel gel gel.
Gel bak.
Evet. Eniştemiz gidiyor.
Yapıyor.
Simay, Simay.
Ne oldu?
Tut, tut. Hadi siktir de alaya.
Eyvah.
Eyvah Seda.
Ağlıyor bizim uşak. Yemeğimizi yedik. Şimdi yolcu ediyoruz. Hadi bakalım. Güle güle Simay'cığım, kendine iyi bak oldu mu? Oğlum Kıvanç bay bay.
Dayı, bay bay dayı. Bay bay.
Bay bay.
Hadi gel.
Hadi biniyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi gel gel gel. Hadi geç geç geç. Hakan gel geç.
Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay oğlum.
Hadi.
Hadi.
Onu kuzuyan Ali.
Hadi gel. Gitsin gitsin gitsin.
Vallahi.
Anası gidiyor diye şey yapıyor.
Bir arabayı. Evet. Hmm.
Bak anne böyle yaptım mı boynu rahat.
Rahat oluyor bak.
Hadi Kıvanç bay bay.
Hakan yap bakalım Hakan.
Bay bay oğlum bay bay.
Kıvanç sen de bay kızım.
Bay bay kızım.
Kıvanç. Bay bay oğlum.
Bay bay. Bay bay kızım. Bay bay oğlum.
Bay bay. Hakan yapıyor.
Hadi hadi bay bay kızım.
Bay bay kızım.
Bay bay canım.
Bay bay öptüm.
Görüşürüz Simay'ım. Mua. Kendine iyi bak yavrum.
Hadi bay bay.
Hadi güle güle canım benim.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Hadi Hakan yapıyor bak Hakan.
Hadi.
Hakan yapıyor.
Ha? Hadi bay bay kızım. Bay bay oğlum.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi bay kızım. Hadi bay bay.
<laughs> Bay bay. Gitti torun anne gitti.
Hadi ineklere gidelim. <laughs> Gel abla gidelim.
Gidiyor torun. Gitti, ne yapıyorsun?
İneklere gideceğiz. Gitsinler güle güle gitsinler.
Hadi bakay.
Yediler işler hadi gidiyor herkes evine.
Artık herkes evine gidiyor değil mi?
Aa.
Ne yapsın? Herkes köylü evine.
Evet.
Evet, köylü evine gidiyor. Yemeklerimizi yedik. Gazla. Akşam oldu arkadaşlar. Bir akşam daha oldu. Akşam ezanı şimdi okundu. Ve akşam oldu. Zonguldak'ta akşam oldu arkadaşlar. Akşam ezanı okunuyor şu an. İneğimizi almaya gidelim. Ee, bu bahçedeki ineklerimizi bağlayalım. Annem de oranın yanına götürüyor. Bakın annem orada. Arada. Ben de bunu getirdim inekleri. Sonra diğer tarafta inekleri almaya gideceğiz arkadaşlar. Bakın yeşil doğasını göstereyim size. Bakın ağaçlar gitti artık. Ceviz ağacı, dut ağacı hepsi gitti. Türkiye'de akşam oldu.
Bakın. Şimdi diğer ineklerimizi almaya gidelim. Bunu getireyim. Bu durmuyor şimdi. Ben bunu getireyim. Diğerini de almaya gidelim. İneklerimizi almaya <laughs> geç kaldık. Ben akşam kız kardeşim gitti. İneklerimizi almaya gittik. Gidiyoruz alma. İneklerimizi almaya gidiyoruz. Annemi yakalayalım bakalım. Annem gidiyor. Akşam gezintisi. <laughs> İnekleri bağlayacağız. Anne nereye çıktı? Akşam gezintisi mi?
Ne kadar var diyor.
Geç kaldı ya.
Torunlar vardı, onlar gittiler.
Torunları yolcu ettik şimdi. İneklerimizi bağlamaya başladık. Gördüğünüz gibi yemeğimizi yedik. E, yolcu ettik. Ve ineklerimizi almak gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım gidelim ineklerimizi alma.
Geli inek alma.
Hadi bakalım. Gidelim anne. Gidelim. Etrafı gösteren mi şöyle? Bakın. Etraf böyle. Geldiğimiz yön. Akşam güzel oluyor bizim olduğumuz yerde. Güzel oluyor akşam yani. Akşam da güzel oluyor. Bakın.
İnekler bizi bekliyorlar da.
Ne yapıyorlar? Bak bekliyorlar bizden inekler.
Allah. Yine orası bak oraya giriyorlar.
Bak bağırıyorlar.
Gel. Gel kızım.
Eve gelecekler eve alıştılar. Çabuk hemen gelecek, duyacağım sizi.
Gel.
<laughs>
Gel kızım gel. Gel. Ulan kapıyı gel koca kızım.
Gelirler mi ki?
Tabii görüyorsun bakalım. Gel koca çekersen.
Gelirler mi ki? Bakalım çekelim.
Gel.
Hadi.
Gel kızım gel.
Hadi çekelim bari ineklerimizi.
O ya şimdi gel Allah koca kızım.
Ha, hadi bakalım.
Öyle yollara bakıyorlar bak hayvanlar.
Yollara bakıyorlar hayvanlar bile anne.
İnsan gibi. Önce burada bunlar.
Bakın insan insan gibi bakıyorlar. Bakın orada. <laughs> Bak bizi bekliyorlar orada bak.
Gel. Gel kızım gel. Gel.
Anne.
Gel.
İki üç yan yana anne. İkisi.
İkisi ona da tek sanmış ya. Üç tane bakıyorlar.
Allah Allah kanki.
Onu susma onlar.
Geliyor bak geliyor.
Gel. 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 Gel kızım gel. Gel. Gel.
Geliyorlar geliyorlar anne.
Gel.
<laughs> Kız koşma anne koşma. Nereye koşuyor?
Gel. Gel. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Bak geliyorlar geliyorlar.
Gel.
<laughs> İneklerimiz geliyor. Dikenden gözük gösteremiyorum ki. Diken çıktı önümüze. <laughs> Tamam gidelim. Akşam gezintisi. Bak şimdi geliyorlar anne ana.
Gel kızım gel. Gel.
Bak.
Gel. Gel.
Geliyorlar geliyorlar anne.
Şuradan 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 kesin oraya gitme.
Geliyorlar. Yok olsun çekiyorum ya.
Gel.
Bakın.
Gel. Gel.
Geliyorlar anne.
Gel.
<laughs> Gidiyorlar gidiyorlar garipler.
Gel kızım gel.
Bunlar bile insanın şey yapıyorlar. Gidiyorlar. Hak bizi çağırıyorlar bir de anne. Gel diyorlar, al diyorlar.
Evet. Şimdi kapıya geldiler. Hadi bakalım. Annemi çağırıyorlar. Hadi gel kızım gel. Bak. Diğer, daha diğer taraftan buraya kadar geldiler. Ha? İplerini takalım yoksa biz bunu ayarlamaz. İplerini çıkıp çıkar değil mi?
Arabada nerede lan?
Eyvah eyvah.
Şu siyahıda.
Hadi bakalım. Biz ineklerimizi götürelim. Evet arkadaşlar. İneklerimizi aldık. Ablalarım, abilerim. Ee, şimdi eve doğru gidiyoruz. Bu akşam geç kaldık evet. Bu saat inekleri gomazdık biz. Normalde bağladık. Ee, işlerimizi halledelim. Evimize çıkalım. Günlük bir günümüz geçti. Ee, gündüzden akşamımızı yaptık. Bakın ineklerimiz de yoldan yola geliyoruz. Onlar da bizden beraber geliyorlar. İki ineği birden götürüyorum yani şimdi. Bir inek de değil. E, ineklerimizi getiriyoruz şu an. Ee, köyde bir gün nasıl geçer? Aha işte böyle geçer. Yorucu mu, tempolu mu? Kendi işi, kendi severek yapıyorsun. Köylüyüz. Çok da iyiyiz. Her yere girmesi çıkmasını da biliriz. Yerli yerinceyiz. Zonguldak uşağıyız. Bartın uşağıyız. Zonguldak, Bartın, Karabük hep bir bir. Ee, nasıl diyeyim? Kardeş. Türkiye bir bütün zaten. Buradan tüm e, takipçilerime çok çok selamlar ediyorum. Ee, bizlere abone olanlar, yeni e, yeni kanalımıza katılanlar, ailemize katılanlara tekrar tekrar teşekkür ediyorum bizleri takip ettiğiniz için. İyi ki varsınız. Ee, bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu akşamlar diliyorum. Zonguldak Çaycuma'dan herkese sonsuz selamlar, sevgiler iletiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer bir vlogda görüşmek dileğiyle.